Ay bugün gitmiyorsa bu kadın ben olay çıkartırım yani. Bu ne ya? Baksana, baksana. Allah'ım yüzsüz ya.
Ya böyle bir şey ahlaksızlık. Ben çocuğumu alacağım. Bunu konuşmamız. Zühre Hanım da çok duyarsız. Evet, evet, evet.
Ne yüzle geldin buraya? Yüzsüz. Haksız mıyım arkadaşlar?
Doğru, doğru, doğru.
İstemiyoruz seni burada.
Evet, kesinlikle.
Ben çocuğumu sokakta bulmadım.
Evet. Ben böyle bir şey ahlaksızlık. Ben çocuğumu alacağım. Bunu konuşmamız. Zühre Hanım da çok duyarsız. Evet, evet, evet.
Defol git. Git buradan. Git. Bir de ben çocuğumu mu emanet edeceğim buna? Terbiyesiz. Yönetimin bir şey yapması gerekiyor.
Yeter! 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 Yeter!
Niye öldü senin oğlun? Biliyorsun değil mi? Senin yüzünden. Parmak kadar çocuğun var senin. Zamanında gideceksin o okula. Senin yüzünden öldü. Senin yüzünden öldü Kaan. Cebine üç kuruş para geçince sapıttığın için öldü benim oğlum. Senin yüzünden öldü. Senin yüzünden öldü Kaan. Sen öldürdün Kaan. Sen!
Siz beni tanımıyor musunuz? Ben sizi tanıyorum. Hepinizi tanıyorum. Sen Pınar'ın annesisin. Sen Filiz'in annesisin. Sen Tekin'in babasısın. Siz çocuklarınızı bana emanet ettiniz. Ben bu okulda kaç sene çalıştım. Siz de beni tanıyorsunuz. Zeynep öğretmenim ben. Şimdi ne oldu da ben birdenbire şeytan oldum?
Evet, benim oğlum çok kötü bir şey yaptı. Çok. Ben o günahsız yavru için kahroluyorum. Elimden gelse, yemin ederim elimden gelse onu hayata döndürmek için ben kendi canımı veririm.
Selam. Selam. Allah'ım. Sen bağışlayıcıların en büyüsün ya Rabbi. Beni affet. Senin merhametine sığınıyorum.
Ama ben bunu yapamam ki. Benim elimden böyle bir şey gelmez ki. Hiç, hiçbirinizin gelmez. Neticede biz insanız hepimiz. Benim elimden sadece dua etmek geliyor. Başka hiçbir şey gelmiyor ki.
Sen oğlun için dua etseydin keşke biraz da bu hale gelmezdi.
Ettim, etmedim mi sanıyorsun? Her anne gibi ben de dua ettim oğlum için. Mutlu olsun istedim oğlum, ayağı taşa değmesin istedim. Yüzünden gülümseme eksik olmasın diye dua ettim ben oğlum için. Ama ben nereden bileyim oğlum bir gün suçsuz insanların gülümsemesini yüzünden alacak. Ben bunu nereden bilebilirdim ki? Oğlumun bir gün kötülük yapacağını ben nereden bilebilirdim? Ama ben ne yaparsam yapayım evladımın sevgisini içimden söküp atamam ki. Yapamam ben bunu, evladım benim o. Seviyorum ben oğlumu. Ne yaparsa yapsın seviyorum. Suç benimse eğer, eğer ben bu yaptığı şeye ben sebebiyet verdiysem ben bunun cezasını çekmeye hazırım zaten. Bu dünyada da öteki dünyada da. Bana ne yapmak istiyorsanız yapın. Zarar mı? Verin, zarar verin bana. Verin. Kılım kıpırdamaz benim. İsterseniz beni öldürün. Ben ne yapabilirim ki? Ama bana bir şey yapmayacaksanız eğer Allah aşkına, Allah aşkına çekilin yolumdan ya. Benim derdim bana yeter zaten.
Yüzsüz. Katili seviyormuş bir de. Haksız mıyım arkadaşlar? Böyle bir yüzsüzlük var mı ya?
Evet evet.
Seni burada istemiyoruz, anlamıyor musun?
Ruh hastası manyak. Evet. Git.
Sana nasıl çocuğumu emanet edeyim ben?
Çekilin bakayım. Açılın. Yok. Olmaz ya. Çekilin.
Gitsin artık bu okuldan. İstemiyoruz onu.
Ne bağırıyorsun öküz gibi? Ne bağırıyorsun öküz gibi? Sakalından da mı utanmıyorsun?
Bu kim ya?
Terbiyesizler! Terbiyesizler açılın, çekilin. Birisi yere düşmeye görsün. Hemen üşüşürsünüz başına değil mi? Toplanıverirsiniz. Sizi gidi sırtlanlar sizi.
Sen kimsin?
Kes! Sen git de kocana yuhala evde. Ne oldu? Bugünlerde hareket yok galiba. Açılın! Defolun! Edepsizler. Benim kızım sizin stres topunuz falan değil. Kızım, iyi misin anne? Siz benim kızımı annesiz mi zannettiniz? Hı? Annesiz mi zannettiniz siz onu? Kapı gibi annesi var onun, kapı gibi. Derdiniz neyse bana söyleyin. Her şeyin suçlusu da benim, kabahatlisi de benim, sorumlusu da benim. Söyleyin bana. Tıs diye kalıverdiniz değil mi? Sizler böylesiniz. Sizden daha çok biri sesini yükselttiğinde susuverirsiniz hemen. Dağılın! Edepsizler. Annem, hadi gel evimize gidelim. Hadi güzel kızım benim, gel. Fevkaladenin fevkindesiniz hepiniz. Maşallah, maşallah size. Maşallah. Yolda birisi düşse bayılsa dönersiniz. Linç var deyince koşa koşa gelirsiniz. Akbaba sürüsü sizi. Sırtlanlar.
Sen şu papatya çayını bir iç de sinirlerin yatışsın biraz. Hadi kızım, hadi.
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Neler söylediler bana öyle. Ben sadece...
Ya tamam, sen boş ver kızım onları. Hepsi sırtlan sürüsü onlar. Sakinleşmeye bak sen. Çok kötü günler geçiriyorsunuz tabii. Kolay değil. Ama geçecek. Hepsi geçecek. Sen hiç meraklanma. İnşallah psikolog Efe'ye hasta raporu da veriverirse daha iyi olacak her şey.
Niye hasta raporu versin Efe'ye? Bir de inşallah diyorsun Tuğrul gibi anne.
Ben lafın gelişi dedim canım, inşallah. Al çayını iç.
Seninle de mi konuştu bu pedagog?
Evet.
Sen hasta falan demedin değil mi Efe ile ilgili? Dedin mi yoksa?
Milletin babasından, dedesinden kalp hastalığı kalır. Ne bileyim şeker hastalığı kalır. Bilemedin tansiyon kalır. Benim torunuma kalan şeye bak. Yani insan genlerini seçemiyor biliyor musun?
Ay yok canım. Söyler miyim hiç? Kesinlikle öyle bir şey söylemedim. Hadi iç çayını kızım, sakinleş biraz hadi. Hadi çocuğum.